Kadının Güncesi Ocak. Hazırlayan Selvet Bayraktar Tokat. Selvet Bayraktar iki R ile at hotmail nokta com. Seslendiren Merve Koç. Merhabalar değerli Umudun Kadınları Dergisi dostları. Yeni bir yılda sizlerle yeniden beraberiz. Yine kadına dair ne varsa paylaşmaya devam ediyoruz sizlerle. Bu sayımızda haksızlıklarla mücadele eden hemcinslerimizin sesini duyurma çabasına yer veren haberlerden oluşan bir köşemiz var. Önce başlıklar. Evlerinde bile güvende değiller. üç yüz doksan dört kadın katledildi, iki yüz elli dokuz kadın şüpheli şekilde ölü bulundu. Katip Çelebi Üniversitesi'nde mobbing eylemi. Manisa'da Ferdi Zeyrek dönemi. Büyükşehir'de kadın çalışanların oranı yüzde yirmi üç arttı. Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği'nden cinsel saldırı iddiasına açıklama. dört B Hareketi Kadınları. Flört, sevişmek, evlenmek ve çocuk yapmak yok. Evlerinde bile güvende değiller. üç yüz doksan dört kadın katledildi, iki yüz elli dokuz kadın şüpheli şekilde ölü bulundu. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu iki bin yirmi dört yılı kadın cinayeti ve şüpheli kadın ölümü verilerini Zübeyde Ana Kültür Merkezi'nde basın toplantısıyla açıkladı. Basın toplantısına C H P İstanbul İl Kadın Kolları Başkanı Hatice Selli Dursun, Deva Partisi İl Kadın Çalışmaları Başkanı Nalan Ilgın katıldı. Rapora göre iki bin yirmi dört yılında üç yüz doksan dört kadın katledildi, iki yüz elli dokuz kadınsa şüpheli şekilde ölü bulundu. Platform on yıldaki en yüksek kadın cinayeti verisi olduğunu dile getirdi. Konuşma yapan Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Genel Sekreteri Fidan Ataselim, kadınlar öldürülüyor. Hiç bu kadar çok öldürüldüğümüz bir dönem olmadı. Bu tesadüf değil. Bütün bu politikaların sonucu olarak üç yüz doksan dört kadın cinayeti, iki yüz elli dokuz şüpheli kadın ölümü gerçekleşti bu ülkede. Aile odaklı politikalardan bahsediyorlar. Ailenin korunması, güçlendirilmesi, eylem ve vizyon planı açıkladılar. Şimdi baksınlar bu tabloya. Kadınların yüzde yetmiş biri aile içerisinde öldürüldü. yüzde kırk ikisi mevcut eşleri tarafından öldürüldü. Kadınların yüzde elli yedisi evlerinde öldürüldü. Kadınları hapsetmeye çalıştıkları o evlerde kadınlar öldürüldü, dedi.
kırk iki failin adli sicil kaydı olduğunu dile getiren Ataselim, biz kadın cinayetlerini durdurmak istediğimizde, yürümek istediğimizde, anayasal hakkımızı kullanmak istediğimizde o kelepçeleri bizim bileklerimize taktılar. O kelepçeleri gerçekleri haber yapan gazetecilere taktılar. Kadın katillerine, tecavüzcülere takmadılar o kelepçeleri ifadelerini kullandı. Bakanlığa seslenen Ataselim, İçişleri Bakanlığı, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Adalet Bakanlığı açıklasın. Kadın cinayetlerinin gidişatı ve seyri nedir? Ülkenin İçişleri Bakanı iki bin yirmi dördün on ayı içerisinde işlenmiş kadın cinayetleri verisini açıklarken dedi ki, iki yüz yetmiş dört kadın cinayetinin içerisinde otuz iki kadın koruma altındayken öldürüldü, dedi. Kapısını açtıkları için mi bu kadınlar öldürüldü? Kapıları açtıkları için demek yerine şu kadar memurumuz altı bin iki yüz seksen dördü uygulamamış, KADES'e kadınlar basmış, biz koşup yanlarına varamamışız dememişsiniz. Kadınları suçlamayı tercih ediyorsunuz ifadelerini kullandı. Genç Feministler Federasyonu temsilcisi Güneş Akşahin de, babalar tarafından öldürülen kız çocukları ve genç kadınlarda ciddi bir artış var. Bu yıl otuz üç kız çocuğu öldürüldü, on dokuzu babaları tarafından katledildi, on dokuz kız kardeşimizin dokuzu da annesiyle beraber babaları tarafından öldürüldü. iki bin yirmi üç yılında babaları tarafından öldürülen kız çocuğu sayısı beş, bu yılsa on dokuz, neredeyse dört katına çıkmış. Biz Ocak ayından beri A K P hükümetini uyarıyoruz. Bu aile odaklı politikalardan derhal vazgeçin. Ailede kadınları şiddete açık hale getiriyorsunuz, dedi. Cevizlibağ'da bir K Y K'da evlilik öncesi eğitim programı düzenlemesine tepki gösteren Akşahin, işte bakan bunu yapıyor. Çocukların nasıl hayatta yaşadıklarını takip etmiyor. Bakanlık evlilik öncesi eğitim programı seminerleri düzenliyor. Bu resmen genç kadınlara evliliği dayatmaktır. Bu ülkenin genç kadınlarının derdi ne evlenmek, ne A K P'nin hayat tarzına sahip olmak, ne de sizin anlattığınız gibi sadece çocuk doğurmak. Bizler bu özgürlük mücadelesinin bayrağını taşıyanlarız, dedi. Akşahin, evlilik öncesi programın görselini ise buruşturarak attı. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu temsilcilerinden Şirin Yalıncakoğlu, mücadeleyi büyütmek zorundayız, örgütlenmeliyiz. Her bir yerde örgütlenmeliyiz. Asla korkmamalıyız. Çünkü asla yalnız yürümeyeceğimizi biliyoruz. Kadın cinayetleri verilerini görüyoruz. Bunların hesabını sormak için evlerde, meydanlarda, sokaklarda ve örgütlenerek, sesimizi yükselterek kadın cinayetlerini durduracağız diyoruz. Mücadelemiz zor olacak biliyoruz ama bu mücadeleye varız ifadelerini kullandı.
Basın toplantısında konuşan C H P'li Hatice Selli Dursun, artık kaybedecek tek bir kız kardeşimiz daha yok. İşte o tek bir kız kardeşimiz için mücadele etmeye, omuz omuza emek vermeye, dayanışma içinde bir arada durmaya devam edeceğiz, dedi. Deva Partili Nalan Ilgın ise İstanbul Sözleşmesi'ne taraf olduğumuz zaman şiddetin ne kadar azaldığını veriler bize gösteriyor. Ama sonraki geçen yıllarda şiddet artmaya devam etti. Burada iktidara soruyoruz. İstanbul Sözleşmesi'ne ilk başta taraf olan bir ülke olarak neden ilk başta da çıkan bir ülke olduk? Bunun takipçisi olmaya bizler de devam edeceğiz, dedi. Katip Çelebi Üniversitesi'nde mobbing eylemi. YÖK Başkanı Erol Özvar'ın İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'nde iki bin otuza doğru yükseköğretim vizyonu toplantısına katıldığı sırada üniversitenin Balatçık kampüsü girişinde Eğitim İş İzmir dört Nolu Şubesi mobbing eylemi yaptı. Üniversite yönetimince uygulanan mobbingin mağdurlarından birinin Nuray Aras isimli çalışan olduğunu belirten Şube Başkanı Elbey Kale şunları söyledi. Konu mobbing olduğunda İ K Ç Ü yönetimi çalışanlar arasında ayrım yapmamaktadır. İşlerini layıkıyla yapan güvenlik ve temizlik personeline sudan sebeplerle tutanaklar tutulmakta, soruşturma tehdidi altında çalışmaları beklenmektedir. Kendilerine mobbing uygulanan İ K Ç Ü çalışanları zaman zaman istifaya zorlanabilmekte, zaman zaman da intihara sürüklenebilmektedir. Bu iki seçenekten birini seçmeyen personellerse uydurma bahanelerle işinden atılabilmektedir. Mobbing mağdurlarından biri olan Nuray Aras, iki bin yirmi iki yılında K P S S puanıyla atandığı İ K Ç Ü'de destek hizmetleri ve güvenlik biriminde hizmetli olarak çalışmaya başlamıştır. Haftada bir gün özel eğitim alması gereken ağır engelli oğluna refakat edebilmesi için kurum tarafından idari izin kullandırılmadığından tüm yıllık ve mazeret izinlerini kullanmak zorunda bırakılmıştır. Bakmakla yükümlü olduğu ağır engelli yakını olan memurun fazla çalışma ve gece çalışmasından muaf olduğuna dair dilekçe verdiği güne kadar hafta sonları yapılan Ö S Y M ve A Ö F sınavlarında çalışması için birim amiri Sara Turgut ve şube müdürü Abdullah Görkem Ünal tarafından baskı görmüştür. Aras'ın on yedi Kasım iki bin yirmi üçte sınıf temizliği yaparken kaza geçirdiği, bu kazanın üniversite yönetimince S G K'ya bildirilmediği ve kaza nedeniyle Aras'ın ağır işlerde çalışmaması gerektiğine ilişkin hastane raporuna da uyulmadığını kaydeden Kale şöyle konuştu.
yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde sağlık raporuyla birlikte M E B onaylı dış giyim, kalfalık ve bilgisayar işletmenliği sertifikalarının olduğunu, üniversitenin beden gücüne ihtiyaç duyulmayan ve uzun süre ayakta kalmayı gerektirmeyen bir biriminde çalışabileceğini bildiren dilekçesini rektörlüğe vermiş. Cevap verilmemesi üzerine yazdığı ikinci dilekçesine otuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde talebiniz uygun bulunmamıştır şeklinde yanıt verilmiştir. Nuray Aras, okula verdiği dilekçesinden rektör ve genel sekreterin haberinin olup olmadığını öğrenmek için Genel Sekreter Nurettin Memur'la görüşmeye gittiğinde Nurettin Memur kendisinin ve rektörün durumdan haberdar olduğunu belirtmiş, eğer bu şekilde sağlık raporları almaya devam ederse işine son vermek zorunda kalacaklarını söylemiştir. otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde üç aydır beklediği fizik tedavisine başlanmış, dokuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde rektörlük fizik tedavi raporunu fenne aykırı olduğu şüphesiyle Nuray Aras'ı evinden ve işinden oldukça uzak mesafe olan İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk etmiştir. yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde raporun fenne uygun olduğu Sağlık Kurulu raporuyla onaylanmıştır. İ K Ç Ü Rektörlüğü'nün tüm bu keyfi uygulamaları neticesinde yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört tarihinde eğitim iş avukatlarımızla birlikte üniversiteye idari dava açılmıştır. altı Kasım iki bin yirmi dört tarihinde sekizinci İdare Mahkemesi tarafından anayasayla güvence altına alınan temel haklarından olan sağlık ve çalışma haklarının ihlali anlamına geleceği dolayısıyla davacı açısından telafisi güç ya da imkansız zararlar oluşabileceği vurgulanarak yürütmeyi durdurma kararı verilmiştir. Üniversitenin karara itiraz etmesi üzerine Bölge İdare Mahkemesi beşinci İdari Dava Dairesi beş Aralık iki bin yirmi dört tarihinde itirazı reddetmiştir. Yargılama nihayetinde devamının kabulüyle dava konusu hukuka aykırı işlemin iptaline karar verilmiştir. Nuray Aras, tüm bu süreç boyunca yoğun mobbinge maruz bırakılmıştır. Özellikle özel eğitim günleri için kullandığı yıllık ve mazeret izinleri bittiğinde ağır engelli oğlunu derslere götürmesi engellenmiştir. Nuray Aras'ın ağır engelli oğlunun askerlikten muafiyet işlemlerini İzmir Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yaptırabilmek için izin istemesi nedeniyle hakaret ve aşağılamaya maruz kaldığını belirten Kale şöyle konuştu. on altı Aralık iki bin yirmi dört tarihinde görev yeri değişikliği ve mesai saatleri güya mahkeme kararına uyularak hazırlanmıştır. Buna göre normalde mesaisi sekiz on yedi sıfır sıfır saatleri arasında olan Nuray Aras'ın yeni mesaisi sabah sekizde başlayıp gece yirmi otuzda bitecektir.
Bir saatlik öğle arası sayılmazsa tüm mesaisi boyunca otuz dakika çalışıp on beş dakika mola vermesi beklenmektedir. Tüm sağlık raporlarına ve mahkeme kararına rağmen gene temizlik işi verilmiş olup her gün altı adet sınıfı, çok sayıda laboratuvarın da bulunduğu Su Ürünleri Fakültesi ve Eczacılık Fakültelerine ait iki binayla medya merkezini de temizlemesi beklenmektedir. Rektörlük, Nuray Aras'ın sağlığı ve oğlunun hayatıyla oynadığı yetmiyormuş gibi can güvenliğini de tehlikeye atmak istemektedir. Üniversite yönetimine karşı yeni bir davanın açıldığını ifade eden Kale şunları söyledi. İ K Ç Ü Rektörlüğü Nuray Aras'ı sağlığından etmek, ağır engelli oğlunu özel eğitiminden mahrum bırakmak için elinden geleni yapmakta, yasaları çiğnemekte, mahkeme kararlarını umursamamaktadır. Kamu kurumlarındaki mesai saatlerini sadece İzmir Valiliği düzenleyebilmektedir. Temizlik işi yapan bir memurdan on iki buçuk saatlik mesai yapması beklenemez. İ K Ç Ü Rektörlüğü derhal yaptığı yanlıştan dönmeli, başta YÖK, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve İzmir Valiliği olmak üzere tüm yetkili kurumlar bu konuda gereğini yapmalıdır. İnsan haklarını ayaklar altına alan bu uygulamalara karşı gereğinin yapılması için Nuray Aras, İ K Ç Ü Rektörlüğü'ne itiraz dilekçesini vermiş, ayrıca Nuray Aras adına Eğitim İş Genel Merkezimiz tarafından İzmir dördüncü İdare Mahkemesi'nde yürütmenin durdurulması talepli iptal davası açılmıştır. Emekçilerden yana taraf olan Eğitim İş Sendikası temsilcilerine ve üyelerine yapılan haksızlıklar karşısında boyun eğmeyecek, kararlılıkla hak arama mücadelesini sürdürecektir. Manisa'da Ferdi Zeyrek dönemi. Büyükşehir'de kadın çalışanların oranı yüzde yirmi üç arttı. Başkan Zeyrek'in otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinin ardından göreve gelmesiyle kadın istihdamı arttı ve seçim öncesinde altı yüz dört olan kadın çalışan sayısı aradan geçen dokuz ayda yedi yüz kırk dörde yükseldi. Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ferdi Zeyrek, kadınların iş hayatına dahil edilmesinin toplumsal kalkınma için vazgeçilmez bir unsur olduğunu vurgulayarak, kadınların bilgi ve yeteneklerinden yararlanmak hem kurumumuzu hem de toplumumuzu daha güçlü kılacaktır. Bu nedenle kadın istihdamını arttırmak bizim için bir tercih değil, bir sorumluluktur, dedi. Kadınların iş dünyasında daha fazla yer alması için fırsatlar sunmanın önemine değinen Başkan Zeyrek, kadınların sadece ekonomik hayatta değil, toplumsal hayatta da güçlenmesine katkı sunmayı amaçladıklarını ifade etti. Zeyrek, kadınlar toplumu dönüştürme gücüne sahiptir. Onların aktif bir şekilde iş gücüne katılmaları, ekonomik ve sosyal kalkınmanın anahtarıdır. Bu yüzden kadınların çalışma hayatında daha görünür olması için çalışmalarımıza devam ediyoruz, diye konuştu.
Başkan Zeyrek'in liderliğinde Manisa Büyükşehir Belediyesi, kadınların yalnızca çalışan olarak değil, yöneticilik pozisyonlarında da daha fazla yer alabilmesi için çeşitli projeler geliştiriyor. Bu kapsamda kadınların kariyer gelişimlerine destek sunan programlar hayata geçirildi. Başkan Zeyrek, kadınların liderlik rollerinde yer alması toplumun geleceği için büyük bir kazanımdır. Belediye olarak bu alanda kadınların yanında olmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Kadın istihdamını destekleyen bir belediye olduklarının altını çizen Başkan Zeyrek, sadece belediye bünyesinde değil, tüm toplumda daha adil bir anlayışın yerleşmesine katkı sağlamak istediklerini dile getirdi. Zeyrek, en önemli amaçlarının Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin bu adımların kadınların iş gücüne katılımını arttırarak diğer kurumlara da örnek olması olduğunu ifade etti. Aralık ayında Avrupa Belediyeler ve Bölgeler Konseyi'nin Avrupa'da yerel ve bölgesel düzeyde toplumun tüm kesimlerinin hizmetlerden eşit bir şekilde faydalanmaları amacıyla geliştirdiği Avrupa Yerel Yaşamda Kadın Erkek Eşitliği şartını imzaladıklarını hatırlatan Zeyrek, belgeyi imzaladığımız gün görevim ve yaşamım boyunca kadın erkek eşitliğinin hep savunucusu olacağımı söylemiştim. Bu sözümün arkasında olduğumu yineliyorum, dedi. Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği'nden cinsel saldırı iddiasına açıklama. İstanbul'da M C Ö isimli kadın, rapçi Ege Taş'tan, Osman Can'dan ve Mehmet Saik Akpınar'ın kendisine cinsel saldırıda bulunduğunu belirterek suç duyurusunda bulundu. Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Terkoğlu da konuyu köşesine taşıdı. Terkoğlu, bir yandan şarkı sözünden tutuklanan rapçiler, öbür yandan evdeki delillere rağmen bırakılanlar. Bu düzenin adaleti yok ifadelerini kullandı. Konunun gündeme gelmesinin ardından Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği bir basın açıklaması yayımladı. Dernek tarafından yapılan açıklamada cinsel saldırıya maruz bırakıldığını iddia eden M C Ö'ye hukuki destek sunulmuş ve dernek gönüllü avukatları tarafından ilgili şikayet dosyası üstlenilmiştir. Şüpheliler ifadelerinin alınmasının ardından adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış olup, sosyal medyada mesnetsiz açıklamalarda bulunarak şikayetçi M C Ö'yü zan altında bırakmaya çalışmaktadır. Şikayetçi M C Ö, cinsel birlikteliklerde rızasının bulunmadığını açıkça beyan etmiş olmasına rağmen şüphelilerin serbest bırakılması, adalet mekanizmasının yetersizliğini bir kez daha ortaya koymuştur. Bir kadının tecavüze maruz bırakılmasından sonra yaşamış olduğu travma ve tehditlerin yanı sıra toplumdan dışlanma ve şüpheyle karşılanma örneği ne yazık ki bir kez daha yaşanmaktadır, denildi.
M C Ö uyuşturucu etkisi altındayken sadece bir kişinin tecavüzüne maruz kaldığını zannederken yirmi altı Aralık tarihinde ilgili savcının ağzından kendisine üç kişinin tecavüz ettiğini öğrenmiştir. Bir yandan şarkı sözlerinden tutuklanan rapçiler, öte yandan evdeki delillere rağmen serbest bırakılanlar. Adaletin tecelli etmesi ve mağdurların haklarının korunması adına kamuoyunun duyarlılığına güveniyoruz diyerek açıklama sonlandı. dört B Hareketi kadınları, flört, sevişmek, evlenmek ve çocuk yapmak yok. Kadına yönelik şiddet ve nefret söylemi dünyada yükselirken, Güney Kore'de başlayan dört B hareketi Amerika ve diğer ülkelerde yayılmaya başladı. Güçlenen kadına karşı erkek baskısı, Güney Kore'de iki bin on dört yılında başlayan dört B hareketi, Koreli Feminist Platformu tarafından Twitter kullanıcıları arasında başladı. Güney Kore'de kadınların yüksek öğrenime kayıt oranı erkekleri geçti. Bu oran Amerika başta olmak üzere diğer ülkelerde de benzer şekilde seyrediyor. Kadınların iş gücüne katılma oranları da arttı. Kadınların toplumsal hayatta güçlenmesi Güney Koreli erkekleri korkuttu ve kadınları aşağılamak üzere karşı örgütlenmeye başladılar. Koreli erkekler arasında feminizm karşıtı erkek hareketleri ortaya çıktı. Mart iki bin yirmi ikide devlet başkanı seçilen Yoon Suk-yeol, Kore'nin düşük doğurganlık oranı için feminizmi suçladı ve ülkenin Cinsiyet Eşitliği ve Aile Bakanlığı'nı kaldırma sözü vererek seçimi kazandı. Göreve geldikten sonra hükümetin cinsiyet kotalarını kaldırarak insanların cinsiyetlerine göre değil, liyakatlarına göre işe alınacağını açıklayan Başkan Yoon, on dokuz üyeli kabinesine sadece üç kadın atadı. Bu gelişmelere bir tepki olarak dört B hareketi internette güçlenmeye başladı. Korece'de dört, hayır anlamına geliyor. Kadınlar erkeklerle dört eyleme hayır diyor. Erkeklerle seks yok, erkeklerle flört yok, erkeklerle evlenmek yok, çocuk sahibi olmak yok. Hareket üyeleri yaşamlarını kendi özgürlüklerini inşa etmeye adayacaklarını söylüyor. Hareket artık kurtarılamaz gördükleri Koreli erkekleri değiştirmek amacında değil, kadınlara güçlendirici bir yaşam tarzı göstererek değişim getirmeyi umuyorlar. Heteroseksüel evlilik veya flörtten gelen riskleri ortadan kaldırmak istiyorlar. dört B'nin savunucuları Kore'nin hala kadınlar için korkutucu bir yer olduğunu vurguluyor. Güney Kore, gelişmiş ülkeler arasında en büyük cinsiyet maaş farkına sahip ve kadınlar hala iş gücü piyasasında yaygın ayrımcılıkla karşılaşıyor. dört B kadınları bağımsız bir yaşam sürdürmek için kendi ekonomik güçlerini inşa etmeyi öncelik haline getiriyor.
Birçok grup, kadınların tasarruf yapmayı ve yatırım yapmayı öğrenmesine yardımcı olacak etkinlikler düzenliyor. Hareketin ortaya çıkışından bu yana Güney Kore'deki plastik cerrahi harcamaları elli sekiz nokta üç milyar dolar geriledi. Ülkenin doğurganlık oranı da dünyanın en düşük seviyesinde. iki bin yirmi ikide sıfır nokta yetmiş sekiz olan doğum oranı iki bin yirmi üçte sıfır nokta yetmiş ikiye düştü. Gelecek sayımızda daha iç açıcı haberlerle buluşabilmek umuduyla. Sevgiyle kalın. yirmi iki Ocak iki bin yirmi beş.